Seninle uğraşamam. Ha, sen çok tehlikelisin sen.
Tanıyor seni ya bak. Geçerli. Yalnız postanı koydun ha birader.
Ne eski ya. Bizim hayatımız o alemde geçti ya.
Geç.
Konuştuğun kelimeyi yalnız.
Ama cazgırlık yaptım bir gün ha İzmir'de. Ülkücülerin ziyaretine gittim. Esentepe'de, İzmir'de. Oğlum bunlar ülkücüyüz diye kasılmaya başladılar bana. Yeter ulan dedim Allah için. Biz dedim Susurluk'ta ayran molası yapmadık ulan. Çekirdekten ülkücü değilsiniz dedim oğlum. Siz sözde ülkücüsünüz.
Aynen.
Bayram molasını verdiniz mi dedim oğlum, Susurluk'ta vermediniz. O zaman ülkücü değilsiniz dedim.
Türkücüsünüz diyeceğim.
Vicdanını konuştum ya.
Türk.
Kestiler. Kaptım masadan silah kapısını çarptım tabancaya. Hadi sık lan dedim aman abi.
Geçerli.
Elinden bir kaptım silahı. Tak dara ağacını verdi biliyor musun? Elinden bir kaptım silahı. Pa!
Allah helal.
Gözünü sikerim dedim lan, İzmir çukuru var mı filan dedi. Samsunlu Mehmet'miş dinlemem dedim. Onu güveniyor o biliyor musun?
Aynen.
Samsunlu Mehmet var yanında, onu güveniyor. Ulan tanımam dedim, burası İzmir çukuru. Samsun'dan gelip dedim İzmir'de efelik yapmak var mı?
Var mı öyle üç kuruşu beş köfte anladın mı?
Tamam ulan dedim bak o da. O bir kabul etti bana.
Edecek tabii ya. Bu da korktu ya. Tırstı bak bu da.
Kaçtı içeriye bak.
Samsunlu Mehmet
Tırstı bak, kaçırdın içeri.
ayar yapma lan dedim oğlum bak. Samsun Mamsun dedim ben. Atatürk'ün hatırını sıkmıyorum seni dedim. Ayak bastı içi.
Aynen.
Yoksa dedim kestiydim biletini.
O kadar. Tamam bitti.